Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi arkadaşlar bu e, betalarda bayağı bir su eksilmesi oluyor. Tabii e, burası bayağı bir soğuk. Altlarında e, film ısıtıcı var. E, su sıcaklığı yükselince normal olarak su bayağı bir azalıyor. Şimdi e, buradaki üstlerindeki şeylerde kapaklar da e, delikli olduğu için bunun hani buhar olayına pek faydası olmuyor. Ondan sonra buhar camı vazifesini görmüyor. Burada mesela bak e, Japon'da yapmışım ki bu Japon'da hala aşağıya koyacağım. Ama biraz daha toparlansın diye bakıyorum. Her neyse burada mesela buhar camı e, görevini yapıyor. Onun için e, burada mesela eksilme pek olmuyor. Burada bayağı bir su eksilmesi olduğu için şimdi bunlara böyle ufaktan e, bir buhar camı tarzında bir kapak gibi bir şey yapacağım. Ondan sonra e, sularını tazeleyeceğim falan filan ondan sonra. Ama e, bu buhar camı olayını halletmem lazım. Dediğim gibi. Onun için ufaktan böyle bir hazırlık yapayım. Bunlara güzel böyle bir buhar camı yapalım. Bu kadar çabuk su eksilmesi olmasın. Hem de sıcaklık muhafaza olmuş olsun. Çünkü buhar camı e, hem suyu içinde tutuyor hem de sıcaklık olayını da e, akvaryumun içinde tutuyor. Onun için betalarda böyle bir şey yapacağım. Neyse hazırlık yapayım. Ondan sonra hemen iki dakika başlayayım.
Evet dostlar, şimdi bunları bitirdik. Ee, bunun içine yine led koyacağım. Ee, ama bunu mesela yeri geldiğinde çıkartıp alabilmek için hani seyyar gibi bir şey e, yapmak istedim ledi. Ee, direkt buradan böyle mesela açıp koyduktan sonra yeri, e, lazım olduğunda bunu çıkartıp, çünkü şeyleri temizliklerini orada yapamıyorum. Ee, tek tek. Biliyorsunuz betaların orası biraz dar.
Ondan sonra akvaryumları çıkartıp yapıyorum. Ondan sonra e, yani yeri geldiğinde bunu hemen çıkartıp rahatlıkla alabileyim diye. E, bunun da arkasına şey yaptım. E, şuraya. E, mesela e, akvaryuma bu arka tarafı yaslansın diye, geriye kaymasın diye. Ondan sonra e, bunu da direkt şuraya da bir parça koydum. E, bunu da hani tutup kaldırıp işte yem atıp atmak için falan gibi. Şimdi bunları e, bir güzel yıkayayım. Hatta e, bazen böyle yine çok soru soruluyor. İşte bu yapıştırıcı zarar vermez mi falan diye. Şimdi arkadaşlar ben senelerdir Japon yapıştırıcısı veya hızlı yapıştırıcıyı kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama e, yine böyle bir soruyla falan karşılaşmamak adına e, yine e, bu canlıları sevenler adına, yani ben de çok seviyorum, o ayrı bir konu da. Hani ben bir şey olmayacağını bildiğim için direkt yapıp hafif bir sudan geçirip veya hafif bir yıkayıp koyuyorum. Ama e, yine de e, kıyamayan, böyle hani bu canlılara yine çok değer veren insanların içleri rahat etsin diye e, yine sirkeli hafif böyle bir sıcak suyun içerisinde biraz bekleteceğim. Biraz da tuz da atarım. E, bu mikrobunu falan filan kırsın diye. Sonra güzelce yıkarım. E, ondan sonra yapacağımız şekilde yaparız. Yani dört tane yaptım. dört tane zaten ufak akvaryumum var orada. Şu biraz büyük. Bunu e, direkt o Japon'un olduğu akvaryuma yaptım. O diğerlerinden biraz daha büyük. E, buraya bant yapıştırmıştık. Bunu e, sökmem sıkıntı değil. Sökerim. E, o zaman hani tinerle sökmem gerekiyor. Çok güzel yapışmış. Alt üstü bir e, bant ama çok güzel yapışmış. Veya bu tellerle falan şey yapmam lazım. O zaman daha kötü olacak. Ama onu dış tarafa verdim. Bunda da bir sıkıntı olmayacak. Zaten yukarıda hiçbir şey gözükmeyecek. Sadece şu ön tarafları gözükecek yani. İyi de ben bantı göstermemişim. <laughs> Yani dediğim gibi e, bu bant olayı hiçbir sıkıntı değil. Şimdi neyse ufaktan ben yine bunları bekleteyim. E, yıkayayım güzelcene. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet dostlar, belki e, yapmadı falan gibi düşünenler olur diye e, bakın bu sıcak su. Hemen sıcak suya böyle bol bol tuz atayım. Şimdi otuz yeter mi? Hadi bir tane daha atayım. Ondan sonra bunu böyle bir karıştırayım. Tuz iyice bir erisin.
Hani kaya tuzu denilen tuz bu. İyotlu tuz değil. Bir de ince olanından. Onun için hemen böyle eriyecek. Bu tamam. Elma sirkesi. Onu da böyle hepsini atayım. Zaten az vardı. Şu kadar falan vardı. Onu da attık. Ondan sonra bunları da içine atalım. Biraz tuz kalmış içinde. Tabi sıcaktan hepsi açılıyormuş. Şimdi bu böyle bir iki saat beklesin. Ondan sonra çıkartıp güzelcene böyle Scotch Brite'la güzelcene yıkarım. Temizlenmiş olur. Hem yapıştırıcıyı düşünen, eee, arkadaşlar için iyi olmuş olur. Hem de temizlenmiş olur. Ama şunu da bilin. Ben senelerdir özellikle Japon yapıştırıcısını çok kullandım. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Ha, isterseniz siz yapmayın. Onda bir şey yok ama ben yapıyorum. Bunu da sadece içiniz rahat etsin diye yaptım. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, iki üç saat dedim ama, e, videonun devamını ertesi gün çekiyorum. Ya, takribi bir yirmi yirmi iki saattir bu suyun içerisindeler. Yani gönlünüz rahat olsun. Neyse, yine, e, video çok uzadı. Hemen kısa keseyim, sonuca geçeyim. E, betalarda nasıl oldu, akvaryumlarında nasıl duracak onu gösteririm. Neyse, devam. Evet dostlar, bitirdim. Hepsini de yerleştirdim şöyle. Şimdi, e, daha iyi muhafaza olmuş olacak. Yani, e, hem buhar olup su gitmeyecek hem de ısı daha fazla muhafaza olmuş olacak. E, yani bu şekilde daha güzel oldu. Yani burada da hemen direkt bunu böyle kaldırıp yemini verip direkt kapatacağım. Yani hiçbir sıkıntısı olmayacak buhar açısından. Hem de ısı da muhafaza olmuş olacak yani. Ee, Ya tamam, böyle hani çok süper bir şey olmadı. Yani tel maşa gibi bir şey oldu ama yani şu an iş görür, hiçbir sıkıntısı olmaz. Ee, en azından istediğim e, şeyi elde etmiş oldum. Yani bu buharlaşma az olacak, ısıyı muhafaza etmiş olacak. Yani böylelikle de bu betaların e, buhar camı olayı da bitmiş oldu. Video bayağı bir uzadı, biliyorum. Ee, neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.